Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aslanlar gelmiş. Hoş gelmişler. 4, 8, 10. Diğer arkadaşlarınız nerede? He? Onlar niye gelmemiş? Gel. Aslanların sadece kendileri bir gelsin bakalım. Diğerleri de gelsin. Gel, gel. Hadi oluşlarım, hadi oluşlarım, hadi. Hadi gelin evinize, hadi. Hadi aslan parçaları, gel. Aslan geldi aslan. Maşallah benim oğlum artık. Öyle boş inmek yok. Artık oğlum boş inmiyor. Gel. Gel, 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 gel. Bakayım mavi posta. Gel, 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 gel. Ulan atmaca kafamızın üzerinden, kuşlarım tam indi, atmaca kafamızın üzerinden geçti ya, evin üzerinden. Vallahi. Evet arkadaşlar, bunlar bizim uçanlarımız. Benim aslanlar bunlar. Bunların hepsi uçuyor. Çok şükür. Kaç tane uçanımız olmuş? Yok, bunlar sadece. Bunlar uçanlar işte. Bunlar yeter bana aslında da işte. Uçan tayfa. Bölüğüm bu işte. Daha iyisi olabilirdi ama buna da şükür. Hadi öbürleri de bırakalım. Maşallah. İşler içinde çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Gerçekten içinde çok güzel kuşlar var. Çok şükür kuşlarımın keyifleri yerinde. Ben mutlu, onlar mutlu. Allah mutluluğumuzu bozmasın inşallah. Bu kralın veliahtının babası. Çok kişi Mardinlerle video gelsin demiş. Yarın Allah izin verirse, bir kaza bela olmazsa yarın sizler için sadece Mardinleri dışarıya çıkaracağım arkadaşlar. Bugün artık çekim yaptık. Eşek sıpası. Çık hadi. Hadi ne? Serseri seni. Seni serseri seni. Hadi. Bugün probiyotik gününüz. Zırtolar. Evet, yemlerini hazırlayalım onları. Böyle bir Yemin probiyotiğin yeme karışmasını sağlayabilecek bir ilacımız var. Pro 5000 kuşların daha çok enerjik ve uçumda daha iyi performans sağlayabilmelerini sağlıyor. Bu kim? O ne lan? Yaboz mu? Bir şey indi oraya. Burada bir sarımsak yağım var. Bir kapak atacağım. Son olarak da probiyotiklerimiz. Dün vermiştim, bugün de vereceğim ve bu haftayı kapatacağım artık. Şimdi karıştırma zamanı. Bunlar böyle sıvıyı katıyorum ya. Yemin probiyotiğin yeme karışması, yapışmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu sayede kuşlar daha iyi yiyebiliyor. Cio ne oldu? Cio. İçeride var mı kimse? Gelin. Hadi. Kalkma oğlum. Kalkma kızım. Kalkma. Cio ne oldu? Ne oldu? He? Bir şey mi boğazına kaçtı? Ne oldu oğlum? Cio'nun boğazına bir şey kaçmış ha. Vallahi Cio'nun boğazına bir şey kaçmış. Bir dakika arkadaşlar. Bırak onu. Bırak. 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 Ne oldu oğlum? He? Boğazına bir şey kaçmış ha. Kapı mı değdi ona anlamadım ki. Kapı kendiliğinden kapanmış, belki de kapı değdi. Nazara mı geldik, ne oldu anlamadım ki. Geç oğlum hadi. Ne oldu lan serseri? Kendine geliyor, bir şey boğazına kaçtı onun. Şu dolabı kapatayım da arkadaşlar. Probiyotikler de burada. Bakalım inşallah doğru yoldayız. Şu an iyi görünüyor. Ama Cihan kafama takıldı ha. Vallahi Cihan kafama takıldı. Cihan ufak bir sıkıntısı var ama ne oldu? Biraz önce çıktı, hiçbir şey yoktu ya. Allah Allah. Ha düzeliyor düzeliyor. Ha tamam düzeldi bak. Boğazında demek ki bir şey kaçtı, onu düzeldi. Aynen bak düzeldi. Serseri beni korkuttun ya. Ağzına tükürdümün eşeği. Tamam düzeldi arkadaşlar. Boğazına bir şey kaçtı demek ki onun. Yoksa kuşlarda herhangi bir sıkıntı şu an yok çok şükür. Bu kim? Ya oğluşum ya. Yemin ederim az kalsın basıyordum sana ha. Ağzına tükürdüğümüz serserisi. He? Az kalsın basıyordum sana ha. Eşek sıpası. Siz ne yapıyorsunuz? Ne oldu gariban?
Yemimiz az kalmış. Emirler bugün gelecek saat 10-11 gibi gece. Yarın yem almaya gideceğim. Yem alacağız. Şu kuş var ya sürekli burada arkadaşlar ya. Bak. Balkona kadar giriyorlar. İşte atmış olduğum kuşlarda durum nedir? Ne yapıyorsunuz gençler? He? Ulan ben unuttum ha, size probiyotik vermeyi unuttum vallahi, kusuruma bakmayın. Yemimiz var mı? Varmış işte. Nasıl gidiyor durum nasıl? Yaş olmuşsun o zaman. Değil mi? <clears throat> Bugün kaçak yok herhalde. Böyle bayağı da bir uçtu. Bir saat, 1,5 saat dışarıdaydı. Valla Cio hala kendine gelememiş tam. Biraz keyifsiz. İşte arkadaşlar bu tarz şeyleri görmeniz lazım. Görmediğiniz zaman gözden kaçtığı zaman sıkıntı oluyor. Boğazına bir şey kaçmış. Harbiden bir şey kaçmış. Bir dakika yakalayayım onu arkadaşlar. Eşeğim biraz keyifsiz arkadaşlar maalesef. Cihan biraz keyifsiz. Biraz durgun. Ona bir damla atayım. Biraz durgun. Boğazına bir şey mi kaçtı? Keyfim yok, çözemedim. Ama tüy yapısı iyi, böyle hasta gibi görünmüyor. Neyse. İlacını verdim. Allah'ın izniyle toparlayacak. Birkaç saat sonra kendine gelir. Maşallah benim İstanbul ulan var ya, diğer yavrum keşke gitmeseydi ya. Ama yavrularımız çıkacak arkadaşlar. Anne babası tekrardan yumurtlamış. Allah'ın izniyle bu sefer yavruları büyüteceğiz ve böyle gerçekten çok güzel destek oluyorlar. Bu İstanbul'u 10 numara uçtu. O kadar da beklettirdim. Hiç uçurmadım farkındaysanız. Ta tüylerini müylerini dizdiler, kanatlarını dizdiler. Ondan sonra çıkardım çatıya uçurdum. Gayet de performansı güzel. Gerçekten 10 numara uçuyor. Postalardan hiçbir zaman geri kalmadı. Beşo! Ne oldu oğlum, ne oldu, ne oldu? Ne istiyorsun? Tamam ben oğluma vereceğim. Ne istiyorsan ben oğluma vereceğim. <laughs> Şuna bak ya. Ne istiyorsan ben oğluma vereceğim. Seni var ya çitlenbik. Ulan çitlenbik oğlum. Çocukluğundan beri ben besliyorum seni ya. Küçüklüğünden beri ben besliyorum arkadaşlar onu.
Sevgi bu işte. Aramızdaki sevgi bu. Görüyorsunuz. Birbirimize çok bağlıyız. <laughs> Genel olarak kuşlarımla birbirimize çok bağlıyız. Bak bak. Dikkat edin bak. Bak elimde yem de yok. Yani yem orada bak farkındaysanız ama onlar sürekli böyle gelip beni ısırıp böyle benimle oyun oynamanın peşindeler. Sizi yerim ha. Sizi yerim ha. Eşek sıpalar. Oğlum çitlenbik. Çitlenbik ne istiyorsun? Niye babayla kavga ediyorsun? Tamam tamam tamam. Niye babayla kavga ediyorsun? Oğlum niye? Sebep ne? Sebep ne sebep? He? Her gün elimle seni besliyorum. Her gün. Vallahi billahi senin anan baban seni bıraktığı günden beri ben sana bakıyorum. Elimle besliyorum seni. Ama yok. Çitlenbik bizi dövmeye kalkıyor. Baba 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 Leon'a bak, Leon'a, Leon'a, Leon'a. Leon da gümbür gümbür geliyor Leon. Bu aralar o da coşuyor. Baba baba çitlenbike bak. Kafası hafif dönbaş ama düzelecek. En kısa sürede toparlayacak. Diğer kara nakışlı mesela toparladı dişi. Kendine gelmeye başladı. Çitlenbik tek kalmış şu an dönbaş olarak. Ya geçen alaca yavruyu bir saldım. Arkadaşlar gitti yani evden belki rahat 6-7 kilometre uzağa gitti. Ben umudu kestim. Hatta paşa dedi ki onu niye bıraktın? O dedi yabancı mıydı? Dedim ki vallahi dedim benim kendi yavrumdu. Sallabaştı. Ne zamandan beri içerideydi. Bugün dedim dışarı çıkarıp bir salayım, nefeslendireyim onu diye. Dedi vallahi gitti. Gelir mi dedi. Yani dedim gelmesi lazım. Gelme olasılığı yüksek dedim. Gelmesi gerekiyor ama dedim dönbaş olduğundan dolayı sıkıntı yaşayabilir. Ters köşe olabilir. Dememle 5-6 dakika aradan sonra baktım tık gelmeye başladı. Aferin dedim. Cüde hadi kendine gel ya. Hadi aslan parçam. Kendine gelecek gelecek. Benim kümesimin maskotu da <laughs> Cio. Cio'yu çok seviyorum da çok yaramaz arkadaşlar. Gerçekten çok yaramaz. Fitilli. Fitilli'ye geçen gün 4000 lira verdiler. Ben vermedim arkadaşlar Gaziantep'te. Bu yavruma 4000 verdiler. Ben vermedim. Dedim ki kümesimde renk katıyorlar. Gerek yok vermeye dedim. Düşünürsen haberleşelim dedi. Dedim. Kalsın dedim, gerek yok. Ya diğer dişi dediğim fitilli de baksana şu. Toparladı kendine gelmeye başladı bölüğün arasında. Zamba gibi oldu. Bir tane dişi ihtiyacımız var. Bakalım ne olacak. Babayı tekrardan yavru almam lazım. Bu sene kendimizi toparladık. Yavru alma ihtimalimiz yüksek. Bu yüzden bir tane fitilli dişiye ihtiyacımız var.
Biraz daha takviye. Ya kızım Allah aşkına ya kızım ya. Ya kızım ya. Eşek sıpası. Şöyle atayım da belki diyor değil. Nerede bu? Serseri. Gel. Cihan gel. Ha bak toparladı. İlacı verdim ya biraz kendine geldi. Bak yem yemeye başladı. Aslan parçam benim. Oğlum babayı üzmeyin ya. Babayı üzmeyin, ağzınıza tüküreyim sizin ya. Gelin buraya bak. Bak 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 bak. Geçen Halkalı Güvercin Pazarı'nı izledim. Bir arkadaş çekmiş. Ya çok güzel bir tane dişi Macar varmış orada ya. Adam 200 lira diyormuş. Dişi Macar'a. Dedim ki keşke dedim alsaydın lan dedim. Keşke dedim alsaydın ya. Nasıl almadın onu bize ya? Biz bulamıyoruz dedim Macar dişi ya. Vallahi dedi Sezgin dedi aklıma geldi ama <clears throat> sonradan dedim kafama göre kalkıp götürürsen Sezgin şimdi niye getirdin demesin falan filan gibisinden. Dedim keşke getirseydin lan. Ben dedim ne zamandan beri dedim dişi Macar arıyorum. Benim küçük enişteye. Nasip değilmiş ama ben bir zaman bulsaydım gidecektim bu Halkalı pazarına, şey yapacaktım. Hem yavru posta bakacaktım kendime hem de küçük enişteye bir dişi bakacaktım. Küçük enişte gerçekten soyu devam ettirilmesi gereken bir kuş. Şu Adana eğer dişiyse abu Herkül'e gider arkadaşlar. Ne oldu oğlum, al al al. Al serseri. Garibo bir dur lo sen. Bak elimin altında bak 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 bak. Ama sürekli beni ısır. Ben ağzını açıp dolduruyorum ya, ondan dolayı sen ver bana diyorum. Ben yiyemiyorum mesela. Ya artık birbirimizin dilinden de alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey de var. <laughs> Garip. Herkül de geldi. Herkül'üm benim. Babasının gülüdür eşek sıpası. Cio nerede Cio? Cio neredesin? Ha buraya gelmiş bak. Oğluşum toparladı. Çok şükür, çok şükür. Korkuttun beni ya. Serseri. Korkuttun beni ya. Babayı korkuttun. Çok şükür. Bir şey boğazında kaldı ondan dolayı. Bak hemen damlayı attım hemen boğazına. Ya oğlum çitlenbik bir dur lo. Çitlenbik bir dur oğlum ya. Sen bir kız kardeşin iki var ya. Kız kardeşi de maşallah çok güzel oldu. Kara nakışlı için ayırıyorum onu. Kafasında düzeltti ya. Zımba gibi oldu. O benim Herkülüm. Yaşlandı oluşum benim yaşlandı. Şuraya bak. İlk filmdir ha. İlk filmdir.
Evet sevgili dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Cio bizi biraz korkuttu ama çok şükür toparladı gördüğünüz gibi videonun sonunda. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bak kaçağa bak kaçağa, maşallah keşbirdir ha. Beyaz kuyruktur ha. Bir tek Sezgin Baba da var ha. Lehel.